Beraber Minecraft'ta fakirle fakir, doğru duydunuz. Fakirle fakir oynayacağız.
Neden acaba?
Oyuna girdim. Evim iğrenç.
Bir de benim evime bak. Evim yok. Olamaz. Burada vay, şu adamın evine baksana ya.
Evet abi, mis gibi evi var.
Bura terk edilmiş galiba.
Evet abi, yazlık için gitmişler.
Bunlar ne lan? Lan bak kapı açılıyor.
Bu ne biçim kapı ya? Nasıl bir kapı bu?
Vay vay vay.
Ay! Adam yazlığına gitmiş. Camını kırmış da gitmiş. Ne kadar akıllıysa. Vay, ne güzel ev bu.
Çok iyi değil mi ya?
Evet. Tuvaleti de bir acayip, böyle tuvalet mi? Otomatik tuvalet mi acaba? Duymuştur televizyonda. Ne karıştırıyorsun lan adamın şeylerini, anlamasın ha. Geldi mi gebertir bizi.
Yok abi, anlamaz anlamaz. Tablo çaldım.
Altın keşke kırabilsem. Üst katı da varmış.
Hadi çıkalım evden, boş ver boş ver. <laughs> Abi çok fakiriz ya.
Adamın yataklarını çalacağım. Çaldım. Chestlerini de çaldık mı tamdır.
Biz aslında fakir fakir niye çekiyoruz ki? Madene girelim.
Ne?
Survivor hayata başlayalım. Boş ver fakir fakir. Evimizi güzelleştirelim.
Evet, böyle bir yer. Işık aldım. Kapında ne biçim kapıymış. Hep buraya.
Bizim evimizin kapısı bile yok.
Senin evine ışık koyacağım. Kendime de koyacağım normal.
Hayır.
Gece olunca ışıksız kalırsın.
Bir şey olmaz.
Sen bilirsin. Kapımız çok güzel değil mi?
<laughs> Çok mu güzel?
Evin ne durum? Ah kanka vurma ya.
Lan.
Kanka vurma ya. Yatağın yok kanka. Al, bir tane yatak çalmıştım, sana vereyim. İyi etmişim de çalmışım. Allah. Kepçük. Eh, gene bana geldi. Ah.
Ya şuraya baksana.
Benim evimin yarısı kum yarısı toprak. Ne yapayım artık, canlı da bu kadar yapabiliyorum.
Şuraya baksana. Buraya baksana.
Spa. Ne biçim yatak? Haydi ben kaçar.
Şunlar çok kötü ya. Hiçbir şeyimiz yok. Burada hiç ağaç var mıdır?
Bilmem.
Ana.
Oyundan çıktı yazdım. Oyundan çıktı yazdım. Nasıl ya?
Hala oyundasın değil mi?
Evet.
Niye left the game yazdı? Aha geri geldi yazdı. Çok saçma. Oyunda bir hata var galiba arkadaşlar.
Burada hiç olan şey yok mu ya?
Ne?
Ne biçim yer burada, hiç ağaç yok.
Ya dümdüz alan.
Vay, adamın arkada havuzu bile varmış.
Oo, geliyorum bakacağım. Abi bu ne ya? Tuvalet mi lan bu? Aman. He burası gözcülük yeri galiba. Bir şey anlamadım ben burada. Toprak. Elimde olan şey.
Şu adamın basamaklarını çalayım.
Bunlar ne, yatak mı? Adam dışarıya yatak kurmuş. Artık nasıl bir yaşıyorsa.
Aa, ben odun buldum, odun buldum.
Ne?
Yaşasın, yaşasın.
Bu açılmıyor.
Adamın evini kıralım hadi. Kendi evimizi yapalım şimdi.
Adam da niye mal yemesin? Adamın evinde full soyacağım.
Hala açmamıştım. Bu ne lan?
Adamın evinin ışığını kırdım. Çok akıllıyım.
Arkadaşlar çaktırmayın, ben bir tane gizli geçit açtım.
Nereye kaçıyorsun gene? Adamın evinde demir var ama. Demiri nasıl kıracağız? Kazmam var mı?
Yok.
O bile yok. Keşke şunu kırsam.
Kazma mı?
Şey ya, üf, madene girmek
Beni bilmek için. Burada hiç taş yok galiba.
için. Yok.
Ben kazdım da. Yok abi burada.
Ben wall diye bir şey buldum. O ne oluyor?
Yün.
Yününe başlayayım. Ne haber komşu? Ah. Vurma ya. Küreği var. Küreği var. Ne yapacağım lan kürekle? Ana. Burada hiçbir şey bulamazsın. Adamın evinin yarısı gitmiş.
Adamın evet zaten buranın 3 katmanı var. Neden acaba?
Bunları da alayım, kendi evimi koyarım.
Ben kendime bir kulübe yapabilir miyim acaba? 1, 2, 4, 5, 6, 7.
Halısını çalıyorum adamı. Ne kadar akıllı ve zeka. Tamam, gene mi ev yapıyorsun? Pro zeka. Evine bana kaç paraya satarsın?
Yirda.
Ne?
Ev yaptım yok dedim. Gizli sığınak yapacağım.
Çok güzel oldu evim. Benim evimin yer döşemesi var. Sana da koyayım mı?
Gerek yok. Anasını satayım, biz fakir fakir mi çekiyoruz yoksa Survivor hayatına mı başlıyoruz? He?
Bilmem. Ben anlamam. Evine halı koydum. Adamın evini baştan sona soyak. Adam da ne zenginmiş ya. Ama bir boku yok. Bunları kırmak mı?
Adam almış demek ki çalmasınlar diye.
Evini bırakmış. Evini çalarız biz.
<laughs> Evini bırakmış, evini çalmış.
Ya şurada demir var ya. Şunu kırayım da. Gel bana. Gel bana, gel bana. Oyun bağırıyor resmen.
Gelmez ki. Hangi ne kazmayla kırdın?
Hiçbir kazmayla.
Demiri hiçbir kazmayla kırdıysan nasıl gelecek?
Hatta adam ama zengin. Burayı niye yapmış ki? Saçma. Boş boşuna para harcamış işte gerizekalı. Vay. Adama sakın söylemeyin konuşuyor. İki de tatile gitmiş. Vay. Bu altınları keşke alabilsek. 2 senede alırım. O kırılmaz çünkü. İneği möpletiyorum. Şu chestlere hiç bakmadım. Adamın evini soyduk. Tamam, işi bitti yani.
4 tane stickim oldu. Hala yatamıyoruz. Oy oy. Evin yarısı çatlamış gitmiş. Sen mi şey yaptın evin yarısını?
Hı hı.
Niye yaptın? Chest'ine bakabilir miyim? Yemin billahi hiçbir şey almayacağım. Allah Kur'an çarpsın ki. Hiçbir şey almayacağım. Hiçbir şey almadım. Yemin ederim. Çok uykum geldi. Uyuyamıyorum, ne kadar acayip. Çok uykum var. Örümcek ağları. Sizi temizle temizle bitmiyor örümcek ağları.
Bak ne yaptım.
Ne yaptın? Bu arada bunun tipi böyle. Benim tipim nasıl bilmiyorum.
Benimkini göster.
Bunun tipi böyle.
Aa, zombiyim. Bak bu da işe yarıyor.
Bak benim halım var. Siyah siyah. Çekme ya beni.
İyi, ben şimdi yemek yiyeceğim artık. Ben uyumalıyım aga.
Aynen.
Bak evimi halılarla süslemiş ya gıcık yine.
Uyuma var mı? Boş ver, ben yatıyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna geldik.
Hiç bok yapamadık.
Uf, götüm sıkıştı ya.
Ah!
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Son bir kez tipini göster. Zombi kafa. Son bir kez tipi. İşte bu. Ay, vurma. Son tipi böyle arkadaşlar. Bitti.
Çık.